Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Akademi Denizi Yayınları'nın canlı ders destekli KPSS Lise Ön Lisans Süper 3000 Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından bir parmak daha dar, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız 480 sayfadan oluşuyor ve içerisinde 3000'den fazla soru barındırıyor. Bu kaynak hazırlanırken ÖSYM'nin geçmişte yaptığı sınavlar büyük bir titizlikle incelenmiş arkadaşlar. Aynı zamanda hazırlanırken TDK'nin güncellediği kelimelere de dikkat edilmiş. Bu Kozmik Oda serisi Süper 3000 ile ÖSYM tarzındaki soruları önceden çözerek hazır bulunuşluk düzeyinizi, aynı zamanda çıkmış soru tarzı örnekleri üzerinden konu bilgilerinizi ve test tekniğinizi de geliştirebileceksiniz arkadaşlar. Bu kaynak 2023'te ÖSYM tarafından yapılan sınavların sorularının benzerleriyle zenginleştirilmiş. Aynı zamanda sürpriz sorulara da yer verilmiş. Arkadaşlar kitabın başında bulunan bu kare kodu okutarak PDF çözümlerine bakabilirsiniz. Aynı zamanda Soru Pro adresinden de kitabın kapağında bulunan şifreyle sisteme giriş yapıp ücretsiz bir şekilde canlı derslere de katılabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.